Ve karşılığında Allah'tan hoşnutluk alacağını düşüncesi her zaman halkımızın en açık kapısıdır. İşte vurulduğumuz ve takipçisi olmadığımız bu iyilikler, bu gizli ve kayıtsız kampanyalarla büyük finanslar elde edildi. Öne hep fakir çocukların yardım edileceği düşüncesi kondu. Tabii ki herkes bu niyetle verdi. Milletimiz her zaman bu tip e, hamiyetli davranışlarda bulunmuştur. Ama bu işin suistimaline de çok açıktır. Çünkü yaptığı işin kayıt içi veya başka maksatla olup olmadığını takip etmez. Ben Allah rızası için verdim, ötesi beni ilgilendirmez der ve farkında olmadan kontrol dışında büyük finanslar, büyük gayelere, yanlışlara e, alet olabilir. İşte bizde de öyle oldu. Biz de samimiyetle bu işin takipçisi olamadık. Milletimizin verdiği bu bize vekaletle, bu itibar ve kredibiliteyle ortaya çıkan bu müesseselerin ülkemize faydalı olduğunu düşünerekten köy köy, kasaba kasaba toplanan gizli himmetler, açık himmetler, elden verilen, hiçbir kaydı makbuzu olmayan toplantılarda doğrudan Fethullah Gülen'in eline teslim edildi. Yani şöyle düşünün ki bir anda on tane okulu yapacak bir yardımı bir kişi veriyor ve bunun hiçbir kaydı yok. Küçük yardımlar var, zaten hiçbir şey yok. İleride ödemeye matuf senetler, çekler verildi. Belki buralardan ben e, ilgili savcılar bana müracaat ederse kimler aracılığıyla toplanan bu çekler, senetler, yardımlar, paraya tahvil edilen şeyler nasıl kullanıldı? Belli para kasaları var tabii. Bunları aklayanlar var. Bunları örgütleyenler, organize edenler.
Sistemi anlatalım isterseniz.
Sistem bu.
Burada sistem, bu paralar belli bir merkezde toplandı ve, ve daha sonra iş kuruldu bunlarla.
Şimdi bu Fethullah Gülen'de. Tabii.
Ticari kuruluşlar.
Okullar bir ticari, şimdi bakın e, yurtlar okullara, okullar üniversite hazırlıkları, oradan üniversitelerden sonra hastaneler, arkadan bir Zaman Gazetesi alınması ki bunların hepsi milletin katkılarıyla imece usulüyle yapılmıştır. Samanyolu Televizyon aynen bir cami nasıl milletin malıysa, Samanyolu Televizyon imece usulüyle göstermelik olarak da boş kağıtlara imzası alınan insanların ortak gösterilmesiyle doksan üç yılında ilk yapılan toplantıda ama aynen bir camiye yardım düşüncesiyle imece usulüyle yapılmış.
Aynı yöntem kullanıldı. Yani cami derneği yöntemi kullanıldı.
Zaman Gazetesi de tabii yani siz camiye yardım yaparken ne yaparsınız? Belki makbuz alırsınız. Burada o da yok. Yani biz dinimizi anlatmak, ülkemizi anlatmak, efendim ilmi ve bilimsel e, yayınlar yapmak üzere, özellikle Fethullah Gülen'in vaaz kasetlerinin yayınlanması için böyle bir televizyon düşüncesi var deyince insanlar coştu ve bu paralar verildi. Zaman Gazetesi de aynen öyle.
Yani insanlara alternatif bir gazete sunmak, iyi yayın yapmak, işte haklının yanında olmak, bunun prensipleri var. Hatta bir tanesi de gazeteye kesinlikle e, banka reklamı televizyona almamak da var bu prensiplerin içerisinde. Ve tabii bakın yirmi sene bu gazete e, banka reklamı almadı.
Sonra bundan vazgeçtiler herhalde çünkü var.
Çünkü bankacılar ve bankadan e, alınan faiz haram ve bankada çalışmak da haram deyip bankada çalışanlar bile ayrılmaya teşvik edildi. Ve e, bu gazetede reklam almadı. Zaman gazetesi, bakın tarihine, arşivlerine, yirmi sene alma.
Anladım.
Ama bakın yine aynı düşünce, aynı otorite bir anda gazetenin reklam almasına da evet dedi. Bütün bankaların, ki ben bunda bir mahsur görmüyorum ama o günkü mantalite buydu. Ve yine e, helal kazanç, haram kazanç gibi. Yani bakın siz finans kurumları helaldir dediğiniz zaman öbürlerin hepsi haramdır diye karşıtı çıkar bunun. Demesiniz bile. Yani finans kurumları helal kazanç dediğiniz zaman insanları düşünce olarak, finans olarak da ikiye bölmüş oluyorsunuz. Buradakiler helalcılar ve haramcılar. Biz bunların belki farkına varamadık, küçük nüanslar olarak gördük ama bakın toplum başörtülü, başörtüsüz. Helalcılar, haramcılar, faize evet diyenler, hayır diyenler. Hatta biz kola içmeye dahi Fethullah Gülen tarafından haram diye öğretildik. Şimdi insanların beynini, kalbini bu kadar kurcalarsanız, inançlarıyla bu kadar oynarsanız insanlar hipnozlanmış veyahut da çip takılmış mahluklara döner. Artık hiçbir irade serdedemezler, hiçbir tenkitte bulunamazlar, hiçbir itirazda bulunamazlar. Sadece kayıtsız, şartsız zombiler ve birer robot haline gelir. İşte burada da bakın ben e, belge ve delil olarak söylüyorum. Asya Finans bir anda Banka Asya oldu. Kimin emriyle oldu? Banka Asya'yı kuran veya Banka e, Asya Finans'ı kuran Fethullah Gülen. E şimdi tabii kağıt üzerinde diyecek ki bunun belgesi mi var? İsmini dahi bütün okulların, gazetenin, Samanyolu'nun ve bütün şirketlerin ismini dahi koyan bir milyon liraya kadar bütün muhasebesi onun talimatıyla yapılan bir kuruluştan bahsediyoruz. Ama siz bunun belgesini bulamazsınız. Çünkü hiçbir illegal örgütün kayıtlı belgesi bulunmaz. Hiçbir mafya ve hiçbir kayıt dışı sistem kayıtlarını kendi liderinin üstüne zaten yapmaz. Ama talimatlar onun emriyle yapılır. İşte bakın nasıl itaate alıştırılmış ve bağımlı hale gelmiş bir kitle var ve rakamsal boyutunu söyleyeceğim şimdi. yirmi yıl faiz haram deyip Banka Asya'yı bir anda finansı banka yapmasına rağmen toplumdan, yani bunu finanse eden kitleden hiçbir tenkit yok.
Artı faiz haram diyen ve kesinlikle ben başında genel müdür olarak, yönetim kurulu başkanı veya üyesi olarak bulunduğum dönem içerisinde hiçbir bankanın biz reklamını almadık. Şimdi ben diyorum ki Fethullah Gülen o gün o insanlara takiye yapıyordu, bugün de Müslümanlara takiye yapıyor. Yani o gün o insanları idare ederken hain, kafir, dinsiz ve haram yiyenler diye ayırdığı kitleyi bugün bunda bir mahsur yoktur deyip Müslümanlara bugün döndü. Bu olabilir demeye başladı. Takiyesinin her branşta ve her alanda olduğunu anlatıyorum. Ve cemaatin itaatını ve parasal gücünü de şöyle ifade edeyim. Banka Asya olduktan hemen on beş gün yirmi gün sonra borsaya kote edildi. Ben gazetede bulunduğum zaman borsa verilerini dahi gazeteye koymak, futbol verilerini, futbol maçlarını bile yayınlamak haram düşüncesiyle gazetede çıkmazdı.
Günah, günah sayardınız.
Belki tabii. Şimdi bu kadar kapalı bir toplum birdenbire Banka Asya olmasına karşılık ve reklamların alınmasına karşılık onları idare etmek, kafir düşüncedeki insanları aldatmak hiç mahsuru yoktur. Bu bir taktiktir. Burası bir darül harptir. Bu bir harp stratejisidir deyip kendi insanının ünitelerini ve kendi milletini idare edilecek ahmaklar olarak veya karşı cephe olarak takdim ettiğinin delilidir.
Evet, yani Darül Harp İslam olmayan, İslam'ın egemen olmadığı ve İslam için savaşılan yer demek.
Yani evet, İslam için yapılabilecek mücadele harp alanı ve burada harpte hile mübahtır. E, hiçbir kayıt e, tanınmaz, her türlü hile yapılır. Kendi insanını aldatılacak bir cephe haline koymak, kendi devletini ele geçirilmesi gereken karşı cephe kalesi olarak görmek fikrinin nasıl aşılandığını ve uygulandığını söylüyorum. Rakam olarak da diyorum ki Coca-Cola ile aynı gün borsaya kote edilmiştir Asya Finans. Asya Bank olup hemen arkadan on beş yirmi gün sonra da e, borsaya kote edilmiştir. İşlem görmeye başlamıştır. İlk piyasaya arz edildiği zaman yüzde yirmi üçüne yedi buçuk milyar dolar para yatmıştır Türkiye'de.
Evet, bu, bugün hiçbir bankanın değeri bu düzeyde değil.
Yani Coca-Cola o gün aynı e, kote edildiği gün onun için yapılan
yedi buçuk milyar dolar yüzde yirmi üçüne.
yüzde yirmi üçüne.
Yüzde yirmi üç hissesi yedi buçuk milyar dolara satıldı, evet.
Evet. Şimdi aynı anda
Bugün çok köklü bankalar bile işte üç dört milyar dolar civarında bir değere sahip ve bunun üzerinden satılıyorlar.
şimdi bakın Şeker Şeker Bank şu anda Kazakistan'a satıldı iki yüz elli beş veya iki yüz doksan beş milyon dolar.
Milyon dolar.
Yani siz bunu mukayese edin. E, bu arada Coca-Cola ile de mukayese ederseniz iki nokta iki yok pardon üç milyar dolar üç mil, üç milyar dolar şey geldi, teklif geldi. Aynı gün e, Asya Finans'a, tabii yani ben diyorum ki Gülen'in en ufak işaretiyle neler olabileceğini merak edenler bunu baz alırlarsa bu işi hafife almamaları gerektiğini, yani bu işin sadece bir din iman, işte okullardaki küçük çocuklara Türkçe öğretme, vitrinlere bunu koyup kendi imajını saklama, bu perdenin arkasında böyle Vatikan ilişkileri, F B I C I A ilişkileri, bu kadar büyük hacimli paralar, bu kadar,
Bu bir talimatla gerçekleşti diyor. Ona geleceğiz. Zannediyorum Amerika'da tanık olduğunuz ilişkiler var. Doğrudan C I A ilişkileri var tanık olduğunuz.
ben bizzat kendisinin söylediğini
İstihbarat örgütleriyle. Ama kısa bir reklam arası vereceğiz. Yönetmen arkadaşımız uyarıyor. Sevgili seyirciler, kısa bir ara vereceğiz. Lütfen bizden ayrılmayın. Bu önemli konuyu konuğumuzla reklamlardan sonra değerlendireceğiz. Bu arada hemen bir kez hatırlatayım size. Programımızın başında anonslamadık. Sistemde küçük bir arıza olduğu için programımız interaktif, yani sizin katılımınız açık. Bu nedenle otuz altı otuz altıya sorularınızı, görüşlerinizi ve önerilerinizi, varsa eleştirilerinizi iletebilirsiniz cep tele- telefonlarınızdan kısa mesaj olarak. Ayrıca hemen ekranın altında gördüğünüz bir anket sorumuz var. Fethullah Gülen örgütlenmesini, ki gizli bir örgütlenme bu, Türkiye için e, zararlı olduğuna inanıyor musunuz? Evet ya da hayır diyerek yine otuz altı otuz altıya cep telefonlarınızdan kısa mesaj olarak iletebilirsiniz. Programımızın akışı içinde bu anket e, sorumuza gelen e, cevapları, oranları size ileteceğiz. Programımızın sonunda da sonucu ilan edeceğiz. Evet, şimdi kısa bir ara, aradan sonra yeniden birlikte.